Arkadaşlar geçen dersimizde bir modülle form çağırmayı görmüştük. Bu dersimizde form içerisinden tekrar bir form çağırmayı görelim ve basit bir uygulama yapalım. Kayıt gir. Buradan da örnek olarak kayıt sorgula. Kayıt sorgula dediğimiz anda yeni bir tane form girelim ve bunun adı da burada şu şekilde olsun. Şimdi bu formun metotlarına bakıyoruz arkadaşlar. Bu kısımda aktif olursa dedik. Text box 1 nokta text eşittir sheets sayfa 1 diyorum yine. Nokta range A1 dedik. Nokta value. Daha sonra form 1'e giriyorum ve buna diyorum ki user form 1 nokta show dedim. Pardon, user form 2 dememiz gerekiyordu. Şimdi Ctrl T diyorum. Bu kısma görsel eğitim yazayım. Kaydı gir. Şimdi kaydı sorgula dediğim anda bakınız A1'deki değeri sorgulattık. Bunu kapatıyorum. Ya da teknik yayın dedim. Kayıt gir. Kayıt sorgula dediğim zaman bakınız ekstradan bir form daha kullanmış oldum. Biz bu form sayısını istediğimiz kadar arttırabiliriz. Bu da bizim daha komplike işlerde kafa karıştırmayacak tasarımlar yapmamızı sağlar. Yani bütün her şeyi bir formda yapacağız diye bir şey yok. Formlar arasında da bu şekilde iletişim kurup sayfamızda kullanabiliriz.